Herkese merhaba. Üçüncü günden üçüncü bölümü çekiyoruz. Birinci hedefi üçüncü bölüm. Bugün Lüfer, bugün El Morad'a e, geçiş yapacağız. Bakalım El Morad'da bizi neler bekliyor. İnşallah güzel bir seri olur. Videolarımı fazla uzatmak istemiyorum. Yarım saatlik videolar atıyorum. Onun farkındayım. Bunu daha çok on dakikaya indireceğim. Çünkü şu an herhangi bir şey yok. E, çarı geliştirdikten sonra daha uzun videolar atmayı düşünüyorum. Ve şöyle bir düşüncem var. Neyse oyuna gireyim. Oyundan sonra tekrardan konuşuruz. Merhaba El Morad'dan herkese. Şimdi e, oyuna başladık. Benim hedefim şöyle bir e, Gold Premium alıp onun verdiği trene satıp elime güzel bir ok alıp artı yedi I B olur. Şuralara artı yedi çitinleri koyup böyle devam etmek. Veya şöyle yapayım. Premium alıp aylık bir gelir e, atmak istiyorum. Belki aylık beş bin lira olabilir. beş bin lira her ay beş bin lira beş bin lira atarak çarı güzel bir seviyeye getireceğime inanıyorum. Şimdi bir El Morad'da e, farm için, ufaktan da olsa farm için bir iki slot bakayım. Slot bulabilirsek sevdiğim slotlardan size dönüş yaparım. Başta bir Keylan'a bir gidip bir deneyelim. Keylan'da biraz takılalım, sonra yavaş yavaş görevleri yapa yapa devam edeceğiz. Keylan slotu her zamanki gibi dolu. Daha nerelerde kasabilirim, nerelerde farm yapabilirim acaba? Aslında bir skeleton bir denesem mi, skeleton deneyeyim. Skeleton belki güzel bir şeyler verebilir. Belki El Morad'da farm yapılacak bir yerdir. Ufak ufak bir başlayayım bakalım. Şansımıza burada Atrias gördük. Kesebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Bir deneyelim bakalım bir. İnşallah umarım güzel bir şeyler çıkar ama fazla da sanmıyorum çıkacağını.
Hadi güzel bir item. Hadi güzel bir item inşallah. Ve güzel karımıza başlayalım. <clears throat> Böyle umuyordum zaten. <laughs> Neyse. Skeleton kesmeye devam. Karar değiştirdim. Şimdi görevleri yapacağım. Görevlerde belki bir slotta güzel e, çöp atmaya başlarsa görevleri olan bir yerden orada dururum. Biraz orada farm yaparım. Çünkü skeleton herhangi bir item vermedi gibi bir şey yani. Çöp vermiyor. Neyse şu görevleri yapayım. <clears throat> Hem level kasmış olurum hem hızlıdan görevleri yapayım. Size tekrardan dönüş yapayım. Tekrardan merhaba. <clears throat> Biraz görev yaptım ama hiç iç açıcı değil, değil oyun valla. Bilmiyorum, canım sıkıldı. Farm yapılacak yer yok gibi. Şimdi tekrardan Maradon'a geçip Lycan Maykan keseceğim. Belki oralardan artı yedi falan atarsa onları satmaya çalışacağım. Biraz Lycan e, farm yapalım. Onu izlettikten sonra bugün büyük ihtimal kısa keseceğim. Hızlandırıyorum. Tekrardan görüşmek üzere.
Ha, Keilan slotunu ilk defa gör, boş buldum. Hemen şurada hızlıdan bir farmlayalım. beş dakikada Keilan'da durduk. Hemen <clears throat> çantamız doldu. Doldu. Keilan güzel shop slotu gibi. Yani Ferson'dan daha iyi geldi. Şu altı altıyı atlayacağız. Yapacağız. Hani arada bir buraya gelip farm yapmak ideal olur diye düşünüyorum. Şu artı altı ile oldu. Kasaya bırakayım. Çünkü satacağım ve şey yapacağım. Artı basacağım. Tekrardan hızlandırıyorum. Herkese merhaba bugün tekrardan. Bugün ne yaptık? Bugün El Morad'da biraz görev yaptık. sekiz level olduk. Çok yavaş ilerliyoruz. Farm slotlara bakmaya çalıştım. El Morad'da her yer dolu. E, Keylanlar falan. E, Lartorklar hiçbir yerde. Her yer maalesef ki Gosper. E, Maradona tekrar indim. Maradona'da e, biraz e, Lycan yaptım. Lycan'dan fazla bir şey gelmedi. Sonra tekrar Keylan'a geçtim. Keylan'dan da <clears throat> çanta dolu, bayağı bir çantayı doldurdum. İki kere çanta doldurdum. E, yeter dedim. Bugünlük burada bırakacağım. Yarın daha iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur. E, Atreas kestik. Atreas'tan bir şey düşmedi. Düşeceğini de ummuyordum zaten. E, bakalım yarın devam edeceğiz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.